Yayınıma hoş geldiniz. Şanlı Türk ordusunun Suriye'ye dev harekatını soruyorlar. Türkiye, Rusya bu kadar zordayken bu harekata başlasın diyorlar. Tabii ki bu harekatın olup olmayacağıyla ilgili önemli analizlerim olacak. Evet, önemli analizlerim olacak. Çünkü burada özellikle belirtmek istediğim bir husus var. Ukrayna ordusu. Evet, Ukrayna ordusu beklediğimizin kat ve kat üstünde Rusya'ya karşı direndi. Ben Rusya ordusunun, kara ordusunun güçsüz olduğunu ve Rusya ordusunun kara ordusunun özellikle Suriye ve birçok bölgede sahaya çıkamadığını sizlere defaatle anlatmıştım. Gerçekten de öyle. Rusya ordusu karada savaşamıyor, birlik taşıyamıyor, organize olamıyor. Peki Rusya ordusunu bugünlere getiren ne? Rusya ordusu bildiğiniz üzere İkinci Dünya Savaşı'nda İkinci Dünya Savaşı'ndaki durumun ekmeğini yedi. Yani Orta Asya'dan toplanan birliklerle yorgun, benzinsiz ve motorları donan araçlarda bir şeyler yapamayan Almanların takviye de alamayınca, mesafe uzun olunca aldıkları yenilgiden dolayı Ruslar İkinci Dünya Savaşı zaferini ekmeğini yediler. Ama özellikle Rusya'nın bölgede bugünlere gelecek olursak Suriye'de Amerika ile iş tuttuğunu, Libya'da Amerika ile iş tuttuğunu ve birçok bölgede Amerika Birleşik Devletleri ile ortaklıklar yaptığını görebiliriz. Suriye Harekatı için özellikle bize bu konuda, evet bu konuda yoğun bir şekilde mesajlarda ne zaman başlayacağız diyorlar. Sizlere Suriye Harekatı ile ilgili başlayıp başlamaması ile ilgili tabii ki belli ipuçlarını veren bu harekatın nasıl olabileceği yönünde size bilgi vermek istiyorum. Türk ordusu Suriye'ye evet şu anda zaten belli bir kuvvet sevk etti. İdlib'de bir tampon bölge ve gözlem noktaları kurdu. Özellikle son özel hareket polislerimize, şanlı polislerimize, o vefakar polislerimize yapılan korkakça saldırı, tank savarlarla yapılan mühimmatlarla şehitlerimiz gerçekleşti. Bunun sonucunda biz de belli operasyonlar yaptık, harekat değil. Ama bunlar yeterli değil. Şimdi Rusya bataklıkta, özellikle Rusya'nın kontrol ettiği bölgelerde Rusya uçak uçuruyor. Dikkat ederseniz Rusya Ukrayna'da uçak uçuramıyor. Rusya Ukrayna'da uçak uçuramıyor. yüz altmış yüz yetmiş tane uçağa gitti. Yani biz güçlendirilmiş hava savunma sistemleriyle oraya girer, Ve askerlerimize yapılan şeylerin intikamını alabiliriz. Ama ne yapmamız gerekiyor artık? Bizim bir an önce uluslararası konjonktörde oraya bir harekat yapmamız gerekiyor. Ama Türkiye şu anda neden yavaş davranıyor? Bunun nedeni şu. Türkiye özellikle yoğun bir ekonomik muharebeden geçti ve geçiyor. Yoğun bir ekonomik sıkıntıdan geçiyor. Hoş geldiniz Sayın Zaur, Sayın Serhat kardeşim. Hoş geldiniz değerli kardeşlerim benim. Sefalar getirdiniz Serhat kardeşim. Şunu söylemek istiyorum. Türkiye hava savunma sistemi yönünden Hisar O'ları oturttu. Yani bizim Hisar O'lar aktif bir şekilde kullanıldığında Stinger'lar ve İngiltere'den temin edebileceğimiz ek hava savunma sistemleriyle Suriye'de harika işler çıkarabiliriz. Tabii ki askerlerimizi azaltmak, hava akınlarına karşı oradaki askerlerimizi korunaklı hale getirmemiz şart. Ne yapacağız şimdi ona değinelim. Türkiye Amerika Birleşik Devletleri ile ters düşmek istemiyor. Türkiye özellikle Amerika ile ters düşmemek, ambargoların kaldırılmasını sağlamak, finans kuruluşlarından düşük faizli kredi edinimi istiyor. Türkiye nakit para sıkıntısını son altı yedi senedir yaşamakta. Türkiye Londra borsalarından yüzde yedi, yüzde sekiz ve yüzde dokuz da borç alıyor. Bu borcu, bu parayı döndürmek kolay değil. Yani Türkiye şu anda ansızın girmediyse mutlaka bilin ki Türkiye'nin bir sıkıntısı var. Bu da ekonomik sıkıntı. Şimdi diyeceksiniz, Birleşik Arap Emirlikleri ile iletişim kuruldu. İsrail ile iletişim kuruldu. Özellikle tam hasım olduğumuz ülkelerle. Bugün Dışişleri Bakanımız Sayın Çavuşoğlu da dedi ki Mısır'la da ilişkilerimiz düzelecek, görüşeceğiz. Yakında Esad'la da görüşmenin planlandığı konuşuluyor. Şimdi bu paradigma ve dış politikadaki bu değişik rüzgarların nedeni Türkiye'nin bölgede sıkıştırılmasıdır. Doğu Akdeniz'de karşımızda dünyayı bulduk. Tabii ki biz bir şekilde geniş perspektifte bakarak komşularımıza ve bölgede yeni dostlara ve daha önce dost olduğumuz ülkelerle iyi olmaya ihtiyacımız var. Özellikle rüzgar eken fırtına biçermiş derler. Ne yapacağız? Diplomatik usulü, yani mikrofon diplomasisini biraz yavaşlatacağız. Mikrofon diplomasisini artık daha az tutacağız, olumlu adımlar atacağız. Devlet anlayışı gereği kısa ve net cümlelerle ülkelerle aramızı speküle edecek adımlardan kaçınacağız. Mısır'la ilgili Müslüman Kardeşler Örgütü'nün Türkiye'deki yayın organlarındaki durumların durdurulması ve birçoğunun ülkeden çıkarılması talebi vardı Sisi hükümeti tarafından. Özellikle Suriye ile ilgili de Suriye'nin dayanılmaz, izlendikçe insanın kaldıramayacağı sivil insan katliamları mevcut. Ama ne yapalım, şu anda bir gerçeklik var. Bölgede Rusya sayesinde tutunan bir Esad rejimi her ne kadar Rusya sallansa da orada ve terör örgütü P K K'nın Kuzey Suriye'de birikmesi, üşüşmesine karşı da özellikle P K K'nın bu bölgede silinmesi çok önemli. Biz nasıl sağlayacağız bunu? Özellikle düzensiz göçmen, Türkiye'nin göçmen kabul etme kapasitesinin üstünde gelen göçmenlerin, kültürsüz bazı tabii ki yanlış yapan göçmenler de medyada sivriltilince toplumda bir infial oluştu. Aslında iş gücünün ucuzluğu olduğu ve daha da iş gücüne büyük darbe vuran ve işsizliği arttıran bir dönem özellikle burada tabii ki insanımıza olan oldu. Şimdi Suriye Harekatı'nın aslında illa askeri olmasını bekleyemeyiz. Suriye Harekatı'nı Esad'la beraber anlaşarak bölgede P K K'nın arada tost olmasını ve nefessiz kalmasını nokta operasyonlarla iyice bölük pörçük ederek başarılı işler çıkarabiliriz. İşte burada önemli olan şu: Ukrayna'daki savaşın bir an önce sona ermesi. Özellikle Rusya'nın orada büyük bir yenilgi alması. Rusya'nın alacağı büyük yenilgi ve işte yaşayacağı iç karışıklıklar ve iç şoklar bizi rahatlatacak. Biz şu anda sıcak bir çatışmayla zaten kırılgan ekonomimizi askeri anlamda da yıpratmış oluruz. Şu anda SİHA'larımız Suriye'nin kuzeyinde P K K ve teröristlerin adım atmasını engelliyor. Siz duyun duymayın, her gün veya her iki günde bir P K K'nın yöneticilerine, askeri ekibine ve takımına SİHA'larımız tarafından operasyonlar gerçekleştiriliyor. Kolay değil değerli arkadaşlar. Gerçekten kolay değil. Mücadele kolay değil. Yoğun bir şekilde evet, mücadele gerçekten kolay değil. Bir saniye arkadaşlar, telefon geldi. Alo. Evet, kusura bakmayın, bir telefon geldi değerli izleyenler. Bakın, Suriye Harekatı'nın şu anda askeri anlamda yapılması Ukrayna krizi nedeniyle Batı'nın Türkiye'ye yaklaşımındaki zorunlu olarak oluşan pozitif havayı kırar. Özellikle Türkiye'nin Esad'la dolaylı irtibatları devam ederken, özellikle buradaki koridordaki P K K'nın nefessiz kalması için de ayrı bir planlama söz konusu. Şimdi Türkiye Mısır'la da iletişimi başlatacağını bugün resmen ilan etti.
Kafkasya'da Azerbaycan'ın yanında olduğumuzu yetkililere ilettik. Gerçekten Azerbaycan şu anda yavaş yavaş Rusya ile papaz olma döneminde. Çünkü Rusya diyor ki büyük bir bayrak açtı, size gösterelim. Hemen gösterelim çünkü Rusya ilan etti Dağlık Karabağ'daki Hankendi'nin Rus toprağı olduğunu. Bu imadır, bu artık mesajdır. Baktılar Azerbaycan durmayacak. Kardeş Azerbaycan'ımız. Evet, görmeyenler için bu bayrağı gösterelim. Dün Ruslar Dağlık Karabağ'da şu anda barış gücü diyorlar ama barış gücü demeyelim. İşgal ettikleri Hankendi'de burası Rusya'dır mesajı verdiler. Hem de emperyalist savaş açtıkları Z işaretiyle. Bu Z işareti nerede yapıldı biliyor musunuz dev bayrak? Hankendi'de yapıldı. Şuşa'nın gözleri önünde yapıldı. Yani bu Rusya'nın ne niyette olduğunu daha anlamayanlar için bir ibret vesikası olarak koydum. Şimdi Suriye harekatına geri döneceğiz. Kafkaslar'da da durum kritik. Özellikle Azerbaycan topraklarına Zengezur'a güç kullanarak ulaşmak istiyor. Rusya'nın şu anda Azerbaycan'la uğraşacak bir durumu yok. Rusya çok felaket durumda. Evet, şu anda bugün Ukrayna ordusu, bilmeyenler ve özellikle kaçıranlar için söyleyelim, Rusya sınırında operasyon gerçekleştirdi. Belgorod'un bazı bölgeleri ve sınırda bazı kasaba ve köylere helikopterlerle saldırı gerçekleştirdi. Yakıt depolarını hedef aldı ve gerçekten Rusya iyice zıvanadan çıkıyor. Rusya'nın sınırları hallaç pamuğu gibi. Bu da zaten önemli bir etken. Şimdi bölgeden gelen haberler. Türkiye'nin Suriye'de nokta operasyonlarına ve özellikle SİHA'larla askeri ekipman ve e, ikmal noktalarına P K K'nın operasyonu had safhada. Yani P K K'lılar boyunları havada geziyorsalar yeridir. Gerçekten öyleler. Şu anki Türkiye'nin gücünü, kudretini hissediyorlar. P K K'yı özellikle Kuzey Suriye'den süpürecek mini ve orta ölçekli operasyonlar gerçekleştirilebilir. Türkiye, Batı'yla şu anda entegrasyon dönemini kırmadan, ekonomik paradigmamızı toparlamadan, askeri anlamda uygulanan ambargoları tabii ki bir şekilde kaldırmadan böyle adımlar tabii ki seri bir şekilde atılmıyor. Biz de istiyoruz Kuzey Suriye'ye geçmeyi ama benim edindiğim kanı şu: Rusya ne kadar zor durumda olursa olsun Türkiye şu anda denge siyasetinin ekmeğini yiyor. Yani o fırsatı değerlendiriyor. Rusya ve Amerika'nın ortasında denge politikası gidiyor ve Türkiye özellikle taraflarca cazip görülüyor. Çünkü bir operasyonu başlatırsak bu tabii ki Rusya'nın ve Amerika'nın Suriye'de bize karşı beraber hareket etmesi anlamına gelir. Siz Mikrofon diplomasisine bakmayın. Mikrofonda birbirlerine kızarlar, daha sonra öpüşürler, sarılırlar. Şimdi ne oldu Putin'in hurrası? Putin'in savaş ilan ettiği hurrası oldu kurrası. Anladın mı Putin? Oldu hurra demen, işte hurra derken savaş hurrası, oldu Putin'e kurrası. Putin şu anda koltuğunu sımsıkı tutuyor. Arkadaki subaylar onu devirecek inşallah. Çünkü orada Rusya derin devlet aklının tabii ki Rus askeri üst yetkililerce olduğu söyleniyor. Şimdi sizlere bir füze gösterelim. Bu füze arkadaşlar Rusların Moskova savaş gemisini vuran füze Neptün füzesi. Bazı arkadaşlar yayınlarımı izlemişler. Geçenki yayınımda yanlış anlaş, yanlış anlamışlar beni. Ben dedim ki Neptün füzeleriyle vuruldu ama SİHA bayraktarlarımız özellikle lazer işaretleme yaptılar. Hedef çoğalttırdılar. Radarı karıştırdılar. Yani SİHA bayraktarlarımıza özellikle elektronik karıştırıcılar takıldığını aylar öncesindeki yayınlarımızda söylemiştik. Gerçekten de öyle. Artık Türkiye durmayacak. Artık Türkiye hızlı bir şekilde, evet durmayacak, hızlı bir şekilde gerçekten mücadele edecek ve yoğun bir şekilde mücadele edecek. Özellikle şunu söylüyorum. Putin şu anda, evet Putin şu anda ne yapacağını, burada nasıl sıyrılacağını ve ne şekilde bir başarı sunacağını düşünüyor. En çok düşünen Putin. Çünkü Rusya korkuyla o kadar ülkeyi tutuyor. Yarın Çeçenistan'da mücahitlerin çıkmayacağını garantisi var mı? Yeniden Kadirov'un çetelerini temizleme ihtimali var. İşte bu kadar gelişme hiçbir şey şans değil. Hiçbir şey öylesine değil. Hiçbir şey öylesine gerçekleşmiyor. İşte Rusya'nın buradaki zor durumdan faydalanıp özellikle Karabağ'da ne koparırsak şu anda kârdır. Suriye'de de aynı şekilde Batı'ya hissettirmeden, Batı'yı gaza getirmeden ne yapıp edip, evet ne yapıp edip bir şeyler gerçekleştirmeliyiz. Hızlı ve seri adımlar atmalıyız. Özellikle bu adımlarla başarılı işler çıkarabiliriz. Evet, önemli olan ne? Türkiye artık büyük harekat yerine ne yapacak? Belli bölgeleri ala ala, ala ala hissettirmeden bir politika güdecek. Hem Batı ile çakışmayacak, bize uygulanan ambargoları kaldıracağız. Ekonomik olarak da ilişkileri çoğaltacağız. Böyle yapmazsak gerçekten çok zor günler yaşarız. Çok gerçekten çetin günler yaşarız. Demek istediğim husus şu. Evet abi biz de Avrupa Birliği onay verirse yaptırımlara uyacağız. Mevlüt Çavuşoğlu dedi. Haberin var mı?
Tabii ki bu durum şöyle, Türkiye'nin sıkıştırıldığını gösteriyor Sayın Yusa. Türkiye'nin özellikle sıkıştırıldığını gösteriyor. Bölgede Türkiye Rusya'nın güçlenmesini istemiyor ama özellikle Türkiye'yi mecbur bırakan durumlarda da Türkiye Avrupa'ya bakın yaptırımlar konusunda bile kopmak istemiyor. Çok zıt gitmek istemiyor. Çünkü bize diyorlar ki sen de ilişkini kes, biz de zarar ediyoruz, sen de edersen et ama biz de ediyoruz, beraber hareket edelim diyorlar. Özellikle çok zor durumda olan, evet çok zor durumda olan Rusya'nın bizim yaptırımlarımızda çok daha zor durumda olacağını söyleyelim. Özellikle Türkiye hava sahasını kapattığı zaman Rusya kontak kapatır. Türkiye'nin hava sahası çok önemli. Türkiye üzerinden ticaret Rusya için hala bazı yerlere önemli. Türkiye'de olduğu zaman yani dünyanın öbür yerinden dolanması lazım. Gerçekten şu anda Putin düşünüyor nasıl çıkacağını. Bugün gemisi vuruldu. Daha geçen gün başka bir gemisi vurulmuştu. Rusya'nın şehirleri vuruluyor. Yani bu gibi adımlar önemli. Şimdi size bir e, görüntü getireceğim. Ruslar Hankendi'de değil, bir de Hocalı'da daha önce elli metrelik bir bayrak taşımışlardı. Size soruyorum. Bölgeye barış getirmek için, güya, evet güya barış getirmek için bölgede e, Rus sözde barış bayraklarıyla girip de daha sonra Hocalı'ya elli metrelik bayrak nedir ya? Rusları diyorum. elli metrelik bayrak nedir? Bu bile Rusların işgal gücü olduğunu gösterir. Özellikle Karabağ'dan çıkmak istemiyorlar. Karabağ'ı, Dağlık Karabağ'ı aynı Osetya gibi özerk bir yapı kurmak istiyorlar. Rusya'ya bağlı. Bunu kim itiraf etti? Hemen açıklayayım. Evet, daha yeni açıklama. İşgalciler başı, Karabağ'daki işgalci çetenin başındaki sözde yönetici Arayik Arutyunyan dedi ki, sonsuza dek Ruslar bizi korusun, biz de onlarla yaşayalım. Bunun adı nedir? Bunun adı özerkliktir. Şu anda özellikle Karabağ'daki işgalciler kimi dinliyor? Karabağ'daki işgalciler değerli arkadaşlar Erivan'ı değil Moskova'yı dinliyor. Evet, Erivan'ı değil Moskova'yı dinliyor. Bunlar önemli anekdotlar. Bütün inşaat malzemelerini bizden talep etmişler. Ruslar mı? Malatya'dan hayırlı Ramazanlar demiş. Don, evet, Z harfi Donbas'a dönmeden, evet aynen Serhat kardeşim. Evet, Finlandiya ve Norveç'in NATO'ya katılım sürecini başlatacaktır. Evet, yani daha dün Bulgaristan ve diğer ülkeler e, çekilsin, NATO her yerden çekilsin diyen Rusya'yı artık kimse takmıyor. Şu anda Ukrayna'ya savaş uçağı verme durumundalar. Ukrayna'ya her türlü silah vermeye başladılar. Hava savunma sistemi vermeye başladılar. Malatya'ya hayırlı Ramazanlar demiş Malatya'dan. Malatya'ya selamlar Fahri kardeş. Teşekkürler.
Malatya'ya selamlar. Evet arkadaşlar, artık e, Suriye harekatında Türkiye Batı'yla evet kopmadan, Batı'nın ambargolarını azaltarak bu ekonomik sıkıntıda bir de Batı'yla daha da didişip daha çok sıkıntıya girmeden bir politika gidiyor. Özellikle silah ambargolarını kaldırtıp daha çok silah ve hava savunma sistemleri üretmek istiyoruz. Projelerimiz çok büyük ve bu projelerde önemli ve hızlı bir şekilde ilerleyecek. Ama şunu söyleyelim. Türkiye, Suriye'nin kuzeyinde Esed'le de görüşme şu anda olacağını kaniyiz. Zaten şu anda Ruslarla, evet Ruslarla P K K'lar arasında çok önemli bir e, gerginlik var. Bu da önemli bir anekdot. Bu gerginlik nereye kadar evrilir? Gerçekten merak ediyorum açıkçası. Helikopterler de var. Evet, helikopterler var. Ee, uzun menzilli hava savunma sistemleri var. E, javelinler var ve Biden açıkladı. sekiz yüz milyon dolar arkadaşlar. Biden e, Ukrayna'ya destek kararı aldılar. Evet, sekiz yüz milyon dolar. sekiz yüz milyon dolar az para değil. Biden açıkladı. Yani bir milyar dolara yakın. Amerika Birleşik Devletleri'nden dokuz on büyük kargo uçağı silah geliyor her gün Ukrayna'ya Polonya üzerinden. Evet, bu bir anekdot. Yani Biden, seksenlik Biden, yetmişlik Putin'i acayip oyuna getirdi. Size her zaman söylüyorum. Bir damla kanı okyanusa attığınızda orada bu kan için koşan balıklar olur. İsimlerini biliyorsunuz değil mi? İşte o balıklar nasıl kan kokusunu alıp koşuyorsa Biden da Ukrayna'ya resmen Putin'i saldırtmak için Ukrayna'nın sınırlarına neredeyse kan, evet neredeyse kan damlattı. Yani mecazi anlamda söylüyorum. Yani şunu söyledi. Kiev'i üç saatte alırlar, Lviv'i altı saatte alırlar, tüm Ukrayna'yı Rusya'nın alması bir hafta on günü bulur dediler. Düşünün. üç günde Kiev'e gidecek diyen Pentagon yetkilileri oldu. Ya şimdi Putin bunları duyar da dayanabilir mi? Direkt aldı. Ne oldu? Putin'i, evet Biden'ın fendi Putin'i yendi. seksenlik ihtiyar yetmişlik delikanlıyı ne yaptı? Bir şekilde alt etti. Öyle ne yapacaksın? Ne kadar yıl e, devlet adamı olursan da ol böyle. Paşinyan iki, dün açıklama yaptı. Ya dedi, Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanımayan tek ülke biziz. Bize uluslararası toplum diyor ki artık Azerbaycan'la didişme. Gerçekten bütün Avrupa zarar görüyor. Enerji devi Azerbaycan'ın enerjisine ihtiyacımız var demişler. O yüzden diyor işgal ettiğimiz yerlerden çekilelim. İşte bu söze Rusya çok kızıyor. Bu söze oradaki ayrılıkçı ve fonlanan Ermeniler çok kızıyor. Paşinyan'ın gitmeden bu işleri yaptırmamız lazım. Evet, Paşinyan gitmeden bu işleri gerçekleştirmemiz lazım.
Şunu söyleyelim. Ukrayna Savaşı Batı'nın Rusya'yı kontrol edilebilir, bakın, e, kontrol edilebilir bir hale sokması anlamında. Evet. E, bir kez daha söylüyorum. E, Rusya'yı kontrol edilebilir bir fona sokmak istiyorlar. Bu konuda Ukrayna'yı yıllardır NATO ordusu eğitti, topçularını eğitti ve Rusya istihbaratı ne kadar kötü ki Ukrayna ordusunun bu kadar hazır olduğunu anlayamadı. Burayı hiç düşünen var mı? Yani Rusya istihbaratı da sınıfta kaldı. Niye? Ukrayna ordusu bu kadar güçlüydü, bu kadar hazırlanmıştı, bu kadar eğitimliydi ve halkıyla dirençliydi. Sahadan gelen veriler, askeri anlamda gelen veriler gerçekten hiç de iç açıcı olmadı. Bunlar da önemli. Aynen Serhat kardeşim, doğru diyorsunuz. Aynen Serhat kardeşim, İnşallah düzenlenir bu. Şu an ödedikleri paraya bile boğazlardan geçerken mırıldanıyorlar, onu da söyleyelim. Evet değerli izleyenler, çok güzel bir yayındı. Ee, Suriye'nin kuzeyine şu an kısa vadede bir büyük harekat yok. Görünen o, benim analizim. Ama şunu söyleyeyim. Çok teşekkürler Orhan Ferhadov. Çok sağ olun. Ama nokta operasyonlar, P K K'yı bitirici operasyonlar, P K K'yı Esed rejimiyle sıkıştırıcı adımlar başlatılacak. Yani P Y D'nin ve P K K'nın oradaki balayı dönemi bitiyor. Artık onların da sıkıntılı dönemi başlıyor. Türkiye, Suriye harekatına büyük ölçekte başlamaması bölgede denge siyasetine zarar vereceği için. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri şu anda çok büyük bir harekatla Rusya ile Türkiye'yi de karşı karşıya getirmek istiyor. Sadece Ukrayna'yı Rusya ile değil, Rusya'yı Türkiye ile de savaştırmak istedi. Uçaklar düştü, bir şeyler oldu ama Türkiye Rusya oyuna gelmedi. Ama şimdi onu başaramadığı yeri Ukrayna ile Rusya ile deniyor. Yani olay bu. Hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hepinize sağlık ve esenlik diliyorum. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.